Sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Maç başladı. Galatasaray Göztepe'ye karşı. Malcolm Bokele. Novatus Miroshi. Sane başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Sane kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Çok güzel bir top. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Müthiş kafa. Gol geldi. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı.
The goal scorer after eight minutes is number six.
Kolay iş değil.
Göztepe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Abdülkerim Bardakçı hedefini bulamadı. Efkan Bekiroğlu sağ oynuyor. Efkan Bekiroğlu ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Topla güzel ilerliyor. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön vuruyor. Ve gol geliyor. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
The goal scorer for Galatasaray after fourteen minutes is number nine, Mauro Icardi.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Galatasaray skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Yakalayabilecek mi? Topu alıyor. İyi vurdu. Büyük farklı dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Ve vurdu! Gol! Galatasaray'ın golü! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
The goal scorer for Galatasaray after twenty minutes is number nine, Mauro Icardi.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Icardi. Kaleye! Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-two minutes is number nine, Mauro Icardi.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Galatasaray hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı. üç birlik skorla ipleri ellerine aldılar. İlerleyecek mi? Başarabilir mi? Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Malcolm Bokele, Heliton, Efkan Bekiroğlu. Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı. Topu uzaklaştırdı. Ara pasını hareketleniyor. Geçmeyi başardı. Şuta çeviriyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Boşluğu çok iyi değerlendirdi.
Goal!
Rakibin ortayı boş bırakmaması gerekiyordu.
After thirty-two minutes is number fifteen,
Fırsatı kaçırmadı.
Göztepe maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Heliton kayarak müdahale ediyor. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Offside'e yakalandı. Defansın arkasına aradan güzel bir pas geldi. Adeta şov yapıyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Efkan Bekiroğlu. Icardi. Fırsat yaratmayı başardı. Büyük şans. Ve top bir fırsat daha. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Takım arkadaşını yolladı. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
There will be three minutes added time.
Heliton. Uzatmalara girdik. Lemina. Güzel, etkili bir koşu. Juan. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Yeniden bir aradayız. Lemina hızlanıyor. İlerlemenin yolunu buldu. Deniyor. Sanırım offside. Evet, offside. Yok diyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Lemina topla ilerliyor.
Furkan Bayır alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Lemina. Malcolm Bokele. Geçmeyi başarıyor. Çok iyi bir pas. Ve şut! Kusursuz bir gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-four minutes is number nine, Mauro Icardi.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz. Fark iki oldu.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Tehlikeli bir pas. Güzel bir pas geldi. Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Sıyrılabilecek mi? Sola yolluyor. Açıkta yakalıyor.
Galatasaray gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Sola doğru bir top. Kurtulmayı başardı.
The attendance for this match was sixty-two thousand and five.
Ve top dışarıda. Out. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Juan sol kanada oynadı. Ayak koydu. Güzel mücadele etti. Gabriel Sara. Pas isabetsiz. Furkan Bayır. Sağa doğru. Icardi tamı tamına dört golle maçın adamı. İşte orta geldi. Güzel sıçradı. Gol! Mücadeleye geri dönüyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
The goal scorer after sixty-nine minutes is number thirty-nine.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Substitution for Galatasaray, number eleven, number nine, Mauro Icardi.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Coming on the field, number twenty-one, number forty-five, Osimhen.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
Substitution in progress.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Efkan Bekiroğlu. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Substitution for Galatasaray, number fifty-three, number ninety-nine, Lemina.
Galatasaray ard arda değişiklikler yapıyor.
Coming on the field, number four, number eighteen.
Topu kapıyor. Maçın kalan son on beş dakikası. Çok önemli bir müdahale. Eren Elmalı ileri doğru koşuyor.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Novatus Miroshi İlerliyor. Uzaklaştırmayı başardı. Taça çıkıyor.
Substitution.
Vites yükseltiyor. Alçak şansını deniyor.
Substitutions taking place.
Gabriel Sara gerçekten bir asist fabrikası. O kadar çok gol pası verdi ki. Müthiş bir hareket. Şut çekiyor. Başarısız bir deneme.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. İleriye doğru güzel bir ara pas.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Abdülkerim Bardakçı ileri hücum ediyor.
Four added minutes has been indicated.
Bitirebilecek mi? Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
İyi denemeydi. Ofsayta düşmemek için elinden geleni yaptı.
Galatasaray ilk köşe vuruşu. Kafaya çıktı. İyi denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Novatus Miroshi. Tam da istediği yerde. Orta şut şansı. Victor Osimhen mükemmel bir gol. Harika bir gol. Enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen.
The goal scorer for Galatasaray, number forty-five, Osimhen.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Güzel vurdu. Bununla beraber maç sona eriyor. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor. Gerçekten çok güzel.